Neyse. Çoktandır bu kremi kullanmıyordum. Bari işe yaramadığı gün kullanayım dedim. Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Ciddi mi? 40K oldu mu? Aa! Nasıl sevineceğimi bilemedim, kusura bakma. <laughs> Çığlık da atamam. Burnum yanıyor benim. Benim Zeynep. İkinci de Süheda. Ben Süheda'yı çok Alizade'ye benzetiyorum. Samimi geldi bana eskiden çok itici geliyor. Evet, bazı insanlar kötü yapıyor. Daha sonra kötü ama çok önemli. Ya siz hala anlamıyorsunuz işi ya. Arkadaşlar ben bir dansı kötü yaptığımı ben de biliyorum. Ama mesela ben burayı priv gibi kullanıyorum. Yani sizi yakınım olarak gördüğü için kötü de yapsam videomu, iyi de yapsam yolluyorum yani direkt YouTube'ya. Çünkü anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Yani sizi yakından gördüğüm için yapıyorum. Mesela TikTok'a deseniz TikTok'ta kötü olan hiçbir şey atmıyorum veya Instagram'da. Çünkü orada linçleneceğimi biliyordum ama YouTube'un da böyle bir platform olduğunu bilmiyordum. Galiba yine mi chatim durdu benim? Konuşsanıza. Yeter artık ya. <gasps> Yeter. Bir makyajımıza başlayamadık cidden. Ne kadar siyah olmuş. Arkadaşlar. Evet, ben yine yayını açıp geliyorum. Niye böyle oluyor ki bilmiyorum. Ne yapmışım? Ben yine yayını açacağım, geleceğim. Evet, yine yayını açıp geleyim.